Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynuyoruz. Oyunun adı Zıpır arkadaşlar. Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Aşağı linkini bıraktım. Oyuna da giriş yaptık. Şu anda zaten görüyorsunuz. Hemen burada kendimize bir top seçiyoruz ve burada tıklayarak engelleri geçiyoruz arkadaşlar. Engelleri geçtikçe böyle bizlere sol tarafta seviyeler, puanlar çıkıyor arkadaşlar. Bunları yapmak gerçekten ilerleyen seviyeler birazcık zor oluyor. Şu an zaten görüyorsunuz. Oyun gerçekten güzel, böyle zıp zıp zıplıyorsunuz adı üzerinde. Oyun adı da gerçekten çok hoş bir adı var, Zıpır diye. Google Play Store'dan sizler de indirebilirsiniz. Evet, öldük ve yeniden devam ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi engelleri böyle zıplayarak geçiyorsunuz ve yıldızlar topluyorsunuz. Bu yıldızlar da arkadaşlar sizlere puanlar kazandırıyor. Böyle güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Evet, gidiyoruz bize güzel bir şekilde. İçinde kaldık. Açıl. Açıl lan. <laughs> Evet, bizi kilitledi. Uf, çok iyi geçtik burayı. Evet, devam ediyoruz. Gerçekten oyun yani böyle sarıyor ya. Böyle birkaç saat oynadığınız zaman böyle bayağı bağımlısı oluyorsunuz. Ben de bayağıdır oynuyorum ve hoşuma gidiyor. Aşağıya linkini bıraktım. Eğer hoşuna giden arkadaşlar varsa da sizler de indirebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Böyle sıkıldığınız zaman otobüste giderken falan oynayabilirsiniz. Evde canınız sıkıldığı zaman oynayabilirsiniz. Gerçekten çok hoş ve eğlenceli bir oyun. Burada gördüğünüz gibi of, burayı da gerçekten güzel geçtik. Evet, devam ediyoruz. İnşallah ölmeyiz. Bayağı iyi gittik bu sefer. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz ama alışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir 10-15 dakika oynadıktan sonra gerçekten alışıyorsunuz. Buraya nasıl geçeceğiz? Evet, şunun arasından geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve öldük. Evet, burada gördüğünüz gibi skorlarımız da bize karşımıza çıkıyor. Yeniden başladık. Bir tur daha oynayalım. Evet, gidiyoruz şu anda emin adımlarla. İlk başlar böyle birazcık basit oluyor haliyle. En başlar basit oluyor. Çok da basit değil ama yine basit oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi böyle güzel güzel. Evet, içinde kaldık bunun da. Hadi çık. Evet. Devam ediyoruz. Buradan da çıktık. Güzel. Bunun içini hiç sevmiyorum ya. Bu bizi var ya kilitliyor bunun içinde. Evet, girdik. Yarım saat bekleyeceğiz. Bunun içine zıplayacağız şimdi. Devam ediyoruz. Evet, bu ikili daire, çember bir şeyler yapmışlar. Bu da gerçekten güzel olmuş. Evet, zıplamaya devam ediyoruz. Hop, buradan da geçtik. Çok iyi gidiyoruz. Efsane geçtik var ya. Of. Aynen. Bekle bekle. Evet, çok iyi. Sizler de arkadaşlar oyunu indirip oynayın. Skorlarınızı bana yazın. Bakalım beni geçebilecek misiniz? Gerçekten çok güzel ve biraz da zorlayıcı bir oyun arkadaşlar. Yani size ne yalan söyleyeyim. Oyun zorluyor. Birazcık alışmanız lazım.
Ama gerçekten çok güzel bir oyun. Sizler de skorlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten zaten sizlere bıraktım. Direkt indirebilirsiniz. Bunların içi birazcık sıkıntı demiştik. O game over dedik. Evet, top seçimlerini falan kafanıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Oyunun linkini aşağıya bıraktım. Zıpır yazarak da indirebilirsiniz Google Play Store'dan. Kendinize bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.